Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı sizler için güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel görüntülerinden özel videolarla yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden hazırladığımız yeni videolarını, yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım yeni görüntüler, yeni paylaşımlardan hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.